Ankara merkezli 21 ilde yüksek kazanç vaadiyle 1 milyar dolarlık vurgun yaptığı belirlenen şebekeye yönelik operasyon kapsamında ünlü yazar Aşkım Kapışmak da gözaltına alındı.
Dolandırıcılara yönelik Sibergöz-42 operasyonları düzenlendi. Operasyonda Aşkım Kapışmak da İstanbul Siber Polisi tarafından gözaltına alındı. Güvenlik birimlerinin siber suçlarla ve yasa dışı bahis faaliyetleriyle mücadelesi aralıksız sürüyor. Bu kapsamda yeni bir operasyon daha gerçekleşti. Smart Trade Coin isimli sözde kripto varlık alım-satım platformu üzerinden sıfır riskle yüksek kazanç vaadiyle nitelikli dolandırıcılık suçunu işleyen şahıslara yönelik operasyon düzenlendi. Ankara merkezli 21 ilde gerçekleşen operasyonlarda 127 şüpheli gözaltına alındı. Operasyonda yakalananlar arasında ise bir ünlü isim yer aldı. İstanbul'da gözaltına alınan davranış bilimleri uzmanı ve yazarı Aşkım Kapışmak, işlemlerin tamamlanmasının ardından polis tarafından soruşturmanın yürütüldüğü Ankara'ya götürüldü.